Oyun keyfinizi en üst düzeye çıkarmak için P S beşin ultra yüksek hızlı S S D ve entegre giriş çıkış sisteminin gücünü kullanın. Demon's Souls'da ölüm kaçınılmazdır. Ama S S D'yi yoğun hızlarda veri yüklemek için kullanarak, intikam almak için maceraya anında geri dönebilirsiniz. Ratchet and Clank Ayrı Dünyalar sizi keşfe çıkarır ve daha önce hiç gitmediğiniz yerlere götürür. PlayStation beş konsolunun S S D'si ile boyutlar arasında veya boyut yarıklarından heyecan verici şekillerde geçiş yapabilir ve bir dünyadan başka bir dünyaya anında ışınlanabilirsiniz. Marvel Spider-Man Miles Morales, ultra yüksek hızlı S S D sayesinde hızlı yüklemenin avantajını kullanır. Böylece Marvel'ın New York'unu baştan sona hızla gezebilirsiniz. S S D, oyunun yüklenmesini ve detayların görüntülenmesini de hızlandırarak şehrin hiç olmadığı kadar iyi görünmesini sağlar.
See, this is my favorite part of living in Harlem.
Konsola yüklü P S beş oyunlarındaki neredeyse anında yükleme hızı sayesinde beklemek için daha az, oynamak için daha fazla zaman harcayın. Bambaşka bir oyun deneyimi.
PlayStation.